Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde devam eden oyunlarda 3. altın madalyamız kadınlar golbolde geldi. Çin Halk Cumhuriyeti ile karşılaşan millilerimiz her iki yarısını da üstün oynadıkları mücadeleden 4-1 galip ayrıldı. Sevda ve Seda ikilisinin golleriyle altın madalyaya uzanan Ay Yıldızlılar böylece Avrupa Şampiyonluğu'nun ardından başarısını Paralimpik Oyunları madalyası ile taçlandırmış oldu. Brezilyalı seyircilerin Türk bayraklarıyla izlediği karşılaşmayı Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç da takip etti. Altın madalyalı kızlarımızın karşılaşma sonrası sevinci görülmeye değerdi.
İlk defa katıldığımız paralimpiklerde şampiyon olmak çok güzel bir duygu. Milletimizin yaşamış olduğu şu kötü günlerde inşallah biraz milletimizi mutlu ettiysek bizim için bu şampiyonluk kadar güzel bir duygu. Çok sevinçliyiz. Çin de çok iyi bir takımdı. Biz Çin'den daha iyi olduğumuz için kazandık. Daha fazla çalışmıştık. 1,5-2 yıldan beri çalışıyorduk. 10 yıllık bir ekip bu ekip. Bir yılda 2 yılda olan bir başarı değil. Herkese, bize destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Çünkü İstiklal Marşımızı okutacağız, bayrağımızı göklere kaldıracağız, bütün dünyaya göstereceğiz. Biz bunun için geldik. İlk defa katıldık Paralimpiklere ve şampiyon olduk. Burada bütün emeği geçen takım arkadaşlarıma, antrenörlerime, yardımcı antrenörlerime, bakanımıza, yardımcı bakanımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.